Uyumayı sevmeyen Efe. Efe geceleri uyumayı sevmiyordu. Uyumak istemiyorum anneciğim diyordu. Annesi neden uyumak istemiyorsun diye sorduğunda çünkü ben baykuşlar gibi geceleri oturmak istiyorum dedi. Ya da kirpiler gibi geceleri bahçemizde gezmek. Vazgeçtim vazgeçtim. Rakunlar gibi geceleri ağaçlara tırmanmak istiyorum. Efe biraz düşündü, düşündü. Fikrini yine değiştirdi. Hayır, hayır. Tilkiler gibi geceleri koşturmak istiyorum diyerek odasının içinde koşturmaya başladı. Annesi ama sen ne baykuş, ne kirpi, ne rakun, ne de tilki değilsin Efeciğim dedi. Bu yüzden uyuman gerekli diye ekledi. Annesi Efe'yi yatağına yatırıp odadan çıktı. Efe oyuncaklarını yanı, yatağının yanına taşıdı. Onlarla oynamaya başladı. Uykusu iyice gelmişti ama uyumak istemiyordu. Efe gece boyunca oyuncaklarıyla oynadı. Artık güneş doğmak üzereydi ve yorgunluktan uyuyakaldı. Kuzeni Gülşah sabah Efe'yi görmeye geldi. Haydi Efe uyan, ben geldim. Uyan artık uykucu. Kalk oyun oynayalım dedi. Ama Efe o kadar derin uyuyordu ki gözlerini açamadı. Öğle vakti ise dedesi Efe'yi görmeye geldi. Haydi Efe uyan bakalım, öğle oldu. Hava da çok güzel, kalk seninle parka gidelim dedi. Ama Efe o kadar derin uyuyordu ki ona da gözlerini açamadı. İkindi vakti anneannesi Efe'yi görmeye geldi. Mis gibi kurabiyeler pişirmişti. Haydi Efe uyan artık, sana kurabiye getirdim dedi. Ama Efe o kadar derin uyuyordu ki gözlerini yine açamadı. Geceyi uykusuz geçirdiği için Efe ancak akşam uyanabildi. Annesi Efe'ye gün boyunca Gülşah'ın, dedesinin ve anneannesinin onu uyandırmaya çalıştığını söyledi. Efe kuzenini, dedesini ve anneannesini göremediği için üzüldü. Gündüzleri oyun oynamak, sevdiklerimi görmek daha iyi diye düşündü. Köşesinde uyumaya hazırlanan köpeği Kırpık'ın yanına gidip sarıldı. Artık geceleri senin gibi uyuyup dinleneceğim Kırpık dedi. Kırpık da onaylar gibi hav hav diyerek Efe'ye cevap verdi. Efe o günden sonra hep zamanında uyudu. İyi geceler Efe. Son.